1 mol karbondioksit, 2 mol metan gazı verilmiş. Bize diyor ki metan gazı için daha büyüktür diyor. Özel insan. Metan gazı 2 mal, bu 1 mal. 2 mal, 2 Avogadro, 1 mal, 1 Avogadro, molekül sayısı fazla, yapıştır. Öz kütle ne evlat? M bölü V. Bu adamların V'leri zaten birbirine ne? Eşit. Bunun 1 malı 16 gram, 2 malı ne yapar? 32 gram yapar. Bunun 1 malı kaç? 44 gram. 32 44'ten büyük değil. Göççük gitti. Kinetik enerjide mutlak sıcaklık yorumu yapacağız. Sıcaklıkları eşit olduğu için kinetik enerjiler eşit diyeceğiz. Bu da gitti. Difüzyon hızına bakarken mal ağırlığı ve sıcaklığa bakacağız. Sıcaklıkları aynı ancak mol ağırlığına baktığımız zaman metan gazı daha minnak, küçük mol ağırlıklı olan daha hızlıdır. Recep İvedik değil, Hüseyin Bolt daha hızlıdır. Sapla, bu da doğrudur. Birim hacimdeki tanecik sayısı demek N bölü V demektir. Bu adamların V'leri aynı iken metanın malı daha büyük olduğundan bu da büyük olacaktır. Yani cevabım 1 nedir? 4 ve 5 gelecektir. Kimyayı parçalamaya devam. İşin rast gelsin.